Arkadaşlar merhaba, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Nida hocanız. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf konularından da biri olan yazım kuralları konusunun ikinci kısmını işleyeceğiz. Başlayalım. Neler öğreneceğiz? Kısa çizgi, uzun çizgi, tırnak işareti, tek tırnak, yay ayraç, bir diğer adıyla parantez, kesme işareti, eğik çizgi, köşeli ayraç, düzeltme işaretleri gibi noktalama işaretlerinin kullanımını öğreneceğiz. Kısa çizgi. Satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna konur. Örneğin nokta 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 baş öğretmen diyeceğim ama bu baş öğretmen sözcüğüm satırın sonuna sığmıyor. Bunu göstermek için de ayır, ayırmak zorundaysam da baştan sona kısa çizgiyi kullanırım. Özel ad satır sonlarında kalır ve dikkat! Özel ad satır sonlarında kalır ve ona ait çekim eki diğer satıra geçerse özel adlardan sonra kesme işareti konulur, kısa çizgi konulmaz arkadaşlar. Eğer bir özel adımız satır sonuna kalıyorsa ve ona ait bir çekim eki varsa, Ankara'ya olduğun, Ankara'ya örneğinde görüldüğü gibi A E yönelme durum eki ada gelen bir çekim eki var almışsa bu özel adımız. Bunu ayırırken satır sonunda belirtirken biz kesme işareti kullanırız. Bu kısa çizgiyi kullanmayız arkadaşlar. iki. Ara söz ve ara cümleleri ayırmak için bunların başında ve sonunda kullanılır. T Y T için çok çalıştığını ben şahit oldum söyledi. Şimdi burada ben şahit oldum bir ara cümle. Bu ara cümleyi ben cümle içerisinde ayırt etmek için ne yapıyorum? Başına ve sonuna kısa çizgi, koy, kısa çizgi koyarak kullanmak zorundayım arkadaşlar. Yine bir olayın, durumun başlangıcını ve sonunu gösteren tarihler sözcükler arasında kullanılır. Mesela bir olayın başlangıcı. Bir sınava gireceğim ben. Bu bir olay. Başlangıcı nedir? Bir durum aynı zamanda. Başlangıcı nedir? Sabah dokuz otuz ve on otuzda da sınavım bitecek. Bunu ben belirtmek için arada kısa çizgi kullanıyorum arkadaşlar. İki adın etkenin, e, ortaklığını göstermek için kullanılır. Mesela Türkçe Ural Altay dil ailesine girer dediğinde ben Ural Altay adlarının etkinin ortaklığını göstermek istiyorum. Arada ne yapacağım? Kısa çizgi kullanımı gerçekleştireceğim. Dil bilgisinde eklerin başında kullanılır. Örneğin ecek bir ektir. Başında kısa çizgi. Sız başında kısa çizgi. Imtırak, yor. Bu eklerin başında her zaman kısa çizgi kullanırız arkadaşlar. Dil bilgisinde köke, e, kökleri ve ekleri ayırmak için kullanılır. Annemiz.
Bizim annemiz. Buradaki birinci çokluk iyelik eki. Bunu ayırmak için ne yapıyorum? Kökü ekten ayır, ayıracağım. Bunu belirtmek için kısa çizgi kullanıyorum. Gözlerin, ler çokluk eki, ın in ilgi durum eki. Arada bir kısa çizgi kullandım. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için mastar ekinin yerine yani mak ya da mek mastar ekinin yerine kullanılır. Almak, tire kısa çizgi kullandım. Vermek yine aynı şekilde kısa çizgiyle bunları ifade ettim. Heceleri göstermek için kullanılır. Araştırma. Bunları hecelerini ayırdığımda bu sözcüğü araştırma şeklinde ayırırız ve bunları ifade etmek için de arada bir kısa çizgi kullanırız. Matematikte de çıkarma işareti olarak kullanılır arkadaşlar. Peki uzun çizgi. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Buna konuşma çizgisi de denir. Ne işle meşgulsünüz? Yazarım ben. Dediğimde ben bir konuşma gerçekleştiriyorum. Bunun başına ne yapıyorum? Konuşma işareti koyuyorum. Tiyatro eserlerinde konuşanların adından sonra konur. Mesela kraliçe, konuşanın adı, adından sonra uzun çizgi koydum. Hamlet, babanı görün, babanı çok gücendirdin. Hamlet diyor ki, bunu belirtmek için ne yapıyorum? Hamlet'ten sonra uzun çizgi kullanıyorum. Anne, babamı çok gücendirdiniz. Kraliçe, hadi hadi sen bana saçma cevaplar veriyorsun. Hamlet, yok yok siz beni insafsız bir dille sorguya çekiyorsunuz. Ne yapıyoruz? Burada tiyatro metninde özel addan sonra da yine uzun çizgi kullanıyoruz. Tırnak işareti. Başka bir kişiden ya da yazıdan doğrudan aktarılan sözler tırnak içine alınır. İstanbul üzerine, üzeri, İstanbul üzerine dünyada bir şehir yoktur diyorlar. Bu başka bir kişiden alınmış bir cümle, söz. Cümleyi ne yapıyorum? Tırnak içerisinde ifade ediyorum. Söz ya da yazı doğrudan aktarılmıyorsa tırnak içerisinde gösterilmez. Sunucu yarın havanın sisli olacağını söyledi. Bu doğrudan aktarılmış bir söz cümle değildir. Bu yüzden de tırnak içerisinde gösterilmez arkadaşlar. Tırnak içindeki alıntının sonunda bulunan noktalama işareti tırnak içerisinde kalır. Babam akıl yaşta değil baştadır der. Buradaki nokta işareti tırnağın içerisinde yer alır. Tırnak içine alınan sözlerden sonra kesme işareti kullanılmaz. Montaigne'nin denemelerini okumalısınız dediğimde tırnak içine alındığın sözlerden sonra ben kesme işareti kullanmadan eki gösteriyorum.
Cümle içerisinde kitapların adları ve başlıkları, roman, şiir, makale, deneme ve benzeri tırnak içerisine alır. İhsan Oktay Anar'ın Putlu, Puslu Kitalar, Kıtalar Atlası adlı kitabı en sevdiğim kitaptır. Burada Puslu Kıtalar bir kitap adıdır. Bunu belirtmek için de ben tırnak işaretini kullanırım. Özel olarak belirtilmek istenen sözler tırnak içine alınır. Ahmet Rasim'in yazılarında ciddi ile mizah el ele verir cümlesinde ben ciddi ve mizah sözlerini ne yapacağım? Özel olarak belirtmek istiyorum. Tırnak içerisinde kullanıyorum. Tek tırnak, tırnak içinde verilen ve yeniden tırnak içine alınması gereken bir sözü belirtmek için kullanılır. Tırnak içinde verilen ve yeniden tırnak içerisine alınması gereken bir sözü belirtmek için ben tek tırnak kullanıyorum. Ben dünyanın hemen her köşesini ve bütün güzel memleketlerini gördüm. Ama hep benim Türkiye'm bambaşka dedim içimden. Şimdi tırnak içerisine alınmış bir sözcük. Ben burada yine tırnak içerisinde bir sözcüğü belirtmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Tek tırnak kullanacağım arkadaşlar. Ve yay ayraç parantez. Cümle kuruluşuyla ilgili olmayıp cümlenin ya da içindeki sözcüğün anlamını açıklayıcı özellikte olan sözler sözcükler için kullanılır. Türk Edebiyatı'na çok güzel hikayeler kazandıran Ömer Seyfettin yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz seksen dört, burada bunları parantez içine alıyorum. Açıklayıcı özellikte olduğu için Gönen'de doğmuştur diyorum. Yay ayraç içinde bulunan özel isimler ve yargı bildiren cümleler, yani ara cümle dediğimiz büyük harfle başlar. Geçen gün onu, Ahmet'i, özel ad, yay ayraç içerisinde bulunuyor. Sinemada gördüm dediğim buradaki özel ad büyük harfle başlar. Hakkında açıklama yapılan söze ait ek ayraçtan önce yazılır. Ayşe'den, yani amcamın kızından açıklama yapıyorum burada. Konuyu anlatmasını istedim diyorum. Eş anlamlı sözcükler, eş değerdeki tarihler ve rakamlar ayraç içerisinde gösterilebilir. İnsan, insan ikrarından, hayvan yularından tutulur. İkrar sözünden demektir. Ben bunun eş değer, eş değerini burada yay ayraç içerisinde gösterebilirim. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır. Yazar sevinmiş seslenir. Şans diye buna derler üstadım der. Burada sevinmiş seslenir. E, konuşan kişinin yapacağı hareketi açıklamak ve göstermek için kullanılır. O yüzden de yay ayraç içerisine alınır. Alıntılarda yazarı ve eseri göstermek için kullanılır. Dil ögesini temele oturtmayan hiçbir şiir tanımı doğru olmaz. Cemal Süreyya'dan bir alıntıdır. Ben yay ayraç içerisinde Cemal Süreyya'nın Şekerim Anabelli eserinden alıntı yaptım belirtirim. Yay ayraç kullanırım bunun içinde.
Yabancı kelimelerin okunuşunu göstermek için kullanılır. Örneğin Shakespeare bu şekilde okunur. Yani Şehakespeare diye yazılıyor ya. Bunu nasıl okunduğunu göstermek için ben yay ayraç içerisinde bu şekilde veriyorum. Molière mesela Molière'e okunuşunu vermek istediğimde Molière diye okunur dediğim, demek istediğimde yay ayraç içerisine alarak kullanıyorum. Bir söze alay, kinaye ya da küçümseme anlamı kazandırmak için kullanılan ünlem ayraç içerisine alınır. Bilirsin kardeşim, kuzu gibi sessizdir. Burada ben kinaye yapıyorum değil mi? Ne yapacağım o zaman? Bu kuzuyu ayraç içerisinde kullanacağım. Kesme işareti. Özel adlara, kişi adları, soyadları, takma adlar, kıta, deniz, nehir, göl, dağ, boğaz, ülke, bölge, il, ilçe, köy, semt, cadde ve benzeri gelen çekim eklerini ayırmada kullanılır kesme işareti. Eskişehir'e gittiğimde Can'la da uzun uzadıya görüştüm. Can'la L birliktelik bildiriyor. Eskişehir'e yönelme durum eki. Ben bunları ayırt etmek için ne yapacağım? Kesme işareti kullanacağım. Dikkat! Özel adlara gelen yapım eki ve çoğul ekleriyle bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Mesela yapım eki ve çoğul eki özel adlara. Ankaralı, İstanbullu, buradaki lı lı ekleri yapım ekleridir arkadaşlar. Ama Antalya'daki A çekim eki olduğu için kesme işaretiyle ayrılır. Buradaki lı lu'lar yapım ekleri olduğu için kesme işaretiyle ayrılmazlar. Kurum, kuruluş ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Dil kurumuna iş başvurusunda bulundu. Dil, Türk Dil Kurumu bir kurum mu? Evet. Buna gelen A eki, yönelme durum eki kesme işaretiyle ayrılmıyor. Akım, çağ, dönem adlarından sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Yükselme dönemi bir dönemin adı. Buradaki yükselme dönemindeki, buradaki deki, deki eki ne yapacak? Kesme işaretiyle ayrılacak arkadaşlar. Kısaltmalara gelen ekleri ayırmada kullanırız. T B M M'nin M B E şeklinde. Rakamla yazılan sayılara gelen ekleri ayırmada kullanırız. bin dokuz yüz seksen beş T, bin dokuz yüz yetmiş bir D. Ekinden ayrı gösterilmek istenen harf ya da sözcükten sonra kullanılır. P'den sonra gelen da eki ünsüz benzeşmesi etkisi ta'ya dönüşür dediğimde ben burada kesme işaretini kullanırım. Şiirde seslerin ölçü dolayısıyla düştüğünü göstermek için kullanılır. İl yanmazdan ben yanarım derdine engel aramızı aç neyleyim? Karacaoğlan buradaki ses düşmesini belli etmek için ne yapmış? Kesme işaretini kullanmış.
Eğik çizgi yan yana yazılması gereken durumlarda mısraların arasına konur. Sarı zeybek şu dağlara yaslanır, yağmur yağar silahları ıslanır şeklindeki şiirimizde mısraların arasına biz yan yana yazmamız gerekiyorsa bu şiiri eğik çizgi koyarız. Bir yazıda sözcüğün her iki anlamada gelebileceğini vurgulamak için kullanılır. Biz size seslenen, bir size seslenen ses neden ya da nedensiz şeklinde her iki anlamda da kullanabileceğini göstermek için eğik çizgi kullandık. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasında ve semt ile şehir arasında kullanılır. Altay Sokağı No yirmi bir eğik çizgi altı şeklinde semt ile de şehir arasında eğik çizgiyi kullandık. Tarihlerin yazımında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. Dil bilgisinde ise eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır arkadaşlar. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. yedi eğik çizgi iki eşittir otuz beş dediğimde matematikte bölme işareti olarak kullandım. Köşeli ayraç. Ayraç içinde ayraç kullanılması gereken durumlarda ayraçtan önce köşeli ayraç kullanılır. Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir, Cevat Şakir Kabaağaçlı. Bunun doğum tarihi vereceğim. Ayraç kullanacağım. Kullanıyorsam ne yapacağım? Köşeli ayraç kullanacağım arkadaşlar. Metin aktarmalarında, çevirilerde, alıntılarda çalışma yapanın eklendiği sözler için kullanılır. Mesela Eldem, Osmanlı'da en önemli farkın mezar taşının şeklinde ortaya çıktığını söyledikten sonra bu Hilmi Yavuz'un bir çalışmasına ait. Alıntı yaptığı çalışmada yapanın eklediği sözleri, burada yapanın eklediği sözler mevcut. O yüzden de bunları belirtmek için köşeli ayraç kullanılmış. Kaynak olarak belirtilen kitap ve makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntıları göstermek için kullanılır. Yine aynı şekilde burada kullanılmış. Düzeltme işareti. Arapça, Farsça kökenli sözcüklerde K G ünsüzlerin ince okunduğunu belirtmek için ünsüzlerden sonra gelen A ve U ünlüleri üzerine düzeltme işareti konulur. Örneğin kağıt burada, dergah yine aynı şekilde. Yazımları aynı, anlamları ve okunuşları ayrı olan bazı yabancı sözcükleri ayırt etmek için kullanılır. Varis, varis, mirasçıdır. Anlam ayırt etmek için kullanılmıştır. Nispet ekinin belirtme durumu ve iyelik ekiyle karışmasını önlemek için kullanılır. Türk askeri, askeri buradaki i nispet ekidir. Bunu önlemek için kullanılır. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim.